Herkese merhaba arkadaşlar. Kolektif Edebiyat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir aydır sizlerle birlikte olamıyordum. Bunun farklı sebepleri oldu. Birazdan onu masaya oturduğumda bahsedeceğim sizlere. Bugünkü videomuzun içeriği de e, odamın vlogu olacak. Bunu başından, yani odaya geldiğimden beri yedi aydır, karantina başladığından beri, virüs belası başımıza geldiğinden beri söylüyordum bir oda vlogu çekeceğimi. Ve bu bugüne nasip oldu. Çünkü biraz sizlere bilgilendirecek durumda değilim daha. Yeni bir video çekecek halim yok. O yüzden dedim bir oda vlogu çekeyim. Gerekli bilgilendirmeleri de birazdan sizlere yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim bu Kafa Dergisi hastalığım iki iki buçuk yıl kadar devam etti. Onların posterleri var. Bu şairlerin, yazarların çoğunu da anlattık. Burada da e, kısacası şöyle söyleyeyim. Emin Vural'ın e, ilk beş listesi diyebilirim buna. Yani Cemal Süreyya'nın aşk şiiri var burada. Can Yücel'in Sevgi Duvarı var. Yani benim çok etkilendiğim ve çok sevdiğim şiirler. Gülten Akın'ın Deli Kız Türküsü var. Böyle posterlerimizle birlikte. Burada da Ümit Yaşar'ın Bir Gün Anlarsın şiiri var. Yani genelde portrelerden oluşan bir oda zaten. Posterler, Kafa Dergisi müptelasıydım. Bıraktım bıraktım da iyi oldu arkadaşlar. Çünkü biraz e, daha güzel dergiler var Türkiye'de edebiyata hizmet eden. Bunu söylemek amaçlı söylüyorum bunları. Yani siz de bunları araştırıp bulabilirsiniz. Gerekirse de benimle iletişim kurabilirsiniz. Biraz popüler kültür gibi oluyor aslında Kafa Dergisi. Ama tabii bu yollardan geçmezseniz, yani benim edebiyatta bu kadar ilerlememin sebebi bir nevi Kafa Dergisi'dir diyebiliriz buna. Gördüğünüz gibi odanın her tarafı Kafa Dergisi. Burada da Atilla İlhan'ın An Gelir şiiri var. Öldüğü gün yazmıştım. on on iki bin yirmi Atilla İlhan'ın ölüm yıl dönümü. Burada yine Ot Dergisi. Hiç almadım Ot Dergisi. Arkadaşım verdi posterler hediye, ben asmıyorum diye. Burada da yine Kafa Dergisi'nin ön sayfalarında bulunan değerli e, gazetecimiz Uğur Mumcu başta olmak üzere edebiyatçılar e, burada yer alıyor. Burada da videolarda görmüşsünüzdür zaten. Odam genel bir oda dört köşe olduğu için her köşesini değerlendirdik. Burada da formalar var. Fenerbahçe hastalığımız. Tabii kocaman odayı nasıl ısıtıyoruz? Sobayla ısıtıyoruz. Burası bir köy. Denizli'nin bir köyü. Ee, güzel bir ısınma sistemimiz var. Sobayla ısınıyoruz. Belki çoğunuz e, yani soba artık kalmamıştır ama bizde hala köy yerinde devam ediyor. Burası ihtiyaç olduğunda kullanılan bir masa. Yani kahve makinesi var. Kahve içiyorum. Burada plağım var. Çok gözükmese de bu sıralar dinleyemiyorum. Plaklar var. Burada radyom var bir tane kasetli. Burada da e, gördüğünüz daktilo var. Ve biz bu daktiloyla ne yapıyoruz?
İşte bu şiirleri yazıyoruz. Bunları asıyoruz. Daha farklı şiirler var. Normalde odanın her tarafını böyle şiirle kaplayacaktım çerçeveyle ama çerçeve sıkıntımız olduğundan dolayı köy yerinde, ilçede de artık kalmadı, hepsini ben aldım. Biri kırıldı derken kaldılar öyle. Evet, burada da kitaplığımız var. Ee, kitaplığı biraz detaylıca göstermek istiyorum. Üstte klasikler yer alıyor. Burada Nazım Hikmet, Yaşar Kemal, e, bunlar var. İşte e, Y K Y'nin serisi, yani benim sevdiğim kitaplar Y K Y'den. İletişim Yayınları en sevdiğim üç e, yayın evine girebilir. Çehov'un serisi var. Borges'in de serisi tamamlanacak yakın bir zamanda. E, gerçekten Türk öykücülüğün, şey dünya öykücülüğünde büyük isimler. E, tamamlamaya çalışacağım. Kasetler, plaklar var. Burada da yine e, Cortázar var gördüğünüz gibi. O tamamlandı bütün öyküleri. E, Can Yayınları da sevdiğim bir seridir. Yani yayın evidir. O da ilk üçe sokarım onu. E, farklı farklı kitaplar var işte burada. Ama burada en güzeli ise benim birinci sıram. E, yani Can'dan ve işte Adam bir, Can iki, İletişim üç diyebilirim. Burada Adam Yayınları'nın önemli bir serisi var arkadaşlar. Gerçekten Türkiye'de çok zor bulunan bir seri. O yüzden gösteriyorum bunları. Bilgi Yayını falan filan böyle gidiyorlar. Burada da güzel şeyler var. Tır hastalığımız da var. Burada da arkadaşlar eski sahaf kitaplarım var. Açıp göstereyim sizlere. Ee, kitaplık çok bizde kitap. Burada da yine özel kitaplarım var. Bilge Karasu Gece, Üstad Oben Erdost, ilk baskı bunlar. Özel kitaplar, Tuhaf Bir Kadın Leyla Erbil. Çoğu kitapları zaten paylaşmışımdır sizlerle Instagram sosyal medyalarımda. Çünkü imzalı ve ilk baskılar çok değerli kitaplar benim için. Altta da öyle kitaplar var. Kendi kitabım falan cart curt. Ama en güzel yeri ise e, Şükran Kurdakul'un dediği gibi beyaz yakalılar. Burada e, beyaz kitaplar var arkadaşlar. Bazıları yeni gibi gözükse de bunların çoğu sizden benden büyüktür. Yenileri de böylece eskitmiş oluyoruz aralarda. Hepsi beyaz. E, çok değerli Can Yayınları'nın eski kitapları. Şu anda e, popüler olan yazarların ilk kitapları bunlar. Onun güzelliğini taşıyor. Cem Yayınevi. Cem Yayınevi hala hayatta kalmaya çalışan bir yayın evi. Ben de destek amaçlı siz de gidip bakabilirsiniz sitesine. E, Rilke'nin hikaye serisini aldım. Siz de bir araştırabilirsiniz Cem Yayın Evi'ne destek olmak için. Güzel bir seri. Kamuran Şipal çevirisinde çıkmış Rilke'nin kitapları. Kamuran Şipal çevirisinde olunca almak istedim ve Cem Yayın Evi'ne destek vermek istedim. Burada yine Adam Yayınları benim sevdiğim bilgi. Gördüğünüz gibi. Beyaz yakalılar. Burada da e, İşte yaptığım taşlar var ve işte burası hayatımın en küçük yeri. E, hiç kullanmıyorum burayı. Derslerim. E, lazım olmuyor. Gördüğünüz gibi yepyeni kitaplar. Arada bakıyorum öyle. E, sahibinden satılık <laughs> reklam yapabiliriz. Hiç kullanılmıyor, duruyor orada. Burada da işte dergiler var. İleride çok para edecektir bunlar. Kafa Dergisi'nin hemen hemen tüm serileri var. üç yıllık burada. Tabii bıraktım şimdilerde. Ee, kısacası odam böyle. Masamın üzerine gelecek olsam bu aralar ne okuyorum? Kumrala'da Mavi Tuna okuyorum. Ondan da bahsedeceğim. İşte dergim burada ve masamın üzerine gelip sizlerle şöyle görecek olursanız bir anda şimdi kamerayı kendime çevireceğim. Sakin olun. Evet. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bir aydır sizlerle birlikte değildim. Bunun farklı sebepleri var tabii. Ee, en önemli sebebi ise e, gündemde olan hastalığı biz de bulmamız. Biz de korona olduk. Ee, karantinada kaldık derken sonra e, aile büyüklerimiz hasta oldu yine aynı şekilde. Onlara bakmakla yükümlü, mükellef olduğumuzdan onlarla uğraştık. Sonra mahalledeki e, komşularımızı bu hastalıktan dolayı kaybettik derken ben bir ay süreci kendimi video çekmek için hazır hissedemedim. Daha doğrusu sizlere bilgi verecek e, bir e, seviyede değilim. Çünkü kendim de bilgi alamaz oldum. Kendim de bu konulardan eksik oldum. E, bu en önemli sebebi aslında çekmememin. E, bugün de hem bunu anlatmak hem de odayı göstermek istedim. Çünkü bir şey anlatacak e, şeyde daha değilim. E, bu en önemli sebebi olmasına rağmen benim için farklı sebepleri de var tabii. Diğer bir sebebi de e, bildiğiniz üzere Instagram'dan beni takip ediyorsanız e, bir programa başladık. E, ben bir tane kulübe e, üye oldum. O kulüpte e, farklı işler yürütülüyor. E, ben de bir iş yürütüyorum. E, Edebiyat ve Hukuk Söyleşileri adı altında e, farklı kişilere konuk ediyorum. Tabii bu benim açımdan güzel olsa da bazı zorluklar oluyor. Çağıracağım insanları bazen hiç görmemiş, e, tanışamamış, eserlerini okuyamamış olabiliyorum. Mesela e, Hilmi Yavuz ilk konuğumuzdu. Hilmi Yavuz'la bir sıkıntım olmadı. Çok yakındık zaten Hilmi Bey'le. Zaten çok tatlı biri. Programı zaten kendi yönetebilecek bir seviyede. <laughs> Yani moderatörlük bir işi olmuyor. Aynı şekilde e, ikinci konumuz ise e, Döngel Dünya, bu senenin Sait Faik Armağan'ı alan Ethem Baran'dı. Ethem Baran'ı e, tanıyordum önceden ama hiçbir konuşmam olmamıştı. Biraz sıkıntı çektim o yüzden. Hiçbir eserini okumamıştım açıkçası. Eserlerini okumaya çalıştım. Dört tane kitabını okudum bir haftada. E, bir sürü videolar izledim yazar hakkında. Sonuçta siz orada insanlara yardımcı olmaya çalışıyorsunuz e, bir moderatör olarak. Ama bilgi sahibi değilsiniz. Nasıl olacaksınız? Zor oluyor. Aynı şekilde Buket Uzuner bu hafta konumuz olacak. Buradan da sizlere gelmenizi isterim. Cuma günü, on bir Aralık Cuma günü saat yirmi bir otuzda bilgileri benden erişebilirsiniz sosyal medya hesaplarımdan.
Ee, şimdi Buket Uzuner, tamam bilgi sahibiyiz, biliyoruz, gördük. Ee, videolarda da izledik falan ama Buket Uzuner'in kitaplarını okumamıştım daha. Yani bir sürü kitabı var, bir tanesini okumuştum. O yüzden e, tabii bildiğiniz üzere Buket Uzuner romancı olduğundan kalın oluyor kitapları. Bir buçuk haftamı şu an ona ayırdım. Hiçbir şey yapmayıp günlük iki yüz iki yüz elli sayfa Buket Uzuner okuyorum. Öykülerini, kitaplarını. Bu benim açımdan zor oluyor. Başımda bu kadar sıkıntı varken bir de bunun gelmesi e, tatlı bir sıkıntı bence. Bana şey oluşturmuyor, zor, yani zorluk oluşturmuyor. Hoşuma gidiyor böyle programlar yapmak. İnşallah seri haline getirdik. Güzel bir şeyler yapacağız. Yani anlatmak istedim. Gördüğünüz gibi zaten Kumral Ada Mavi Tuna bitmek üzere zaten. O da çok güzel bir kitap. Tavsiye ederim sizlere de, e, Instagram'da da belirttim. Yani benim odam böyle, yaşadığım alan böyle. Burada mutlu oluyorum. İşte okuyorum gün içinde. Başka bir şey yaptığım yok. Dersle bir alakam artık hiç kalmadı zaten hastalıktan sonra. Hastalıktan önce biraz olsun vardı yine tek tük ama hastalıktan sonra hiçbir şekilde kalmadı. E, vakti böyle geçirmeye çalışıyoruz. İnşallah kısa bir sürede artık bu illetten kurtulup e, daha güzel şeylerle birlikte oluruz sizlerle. Arkamda bu odada değil de artık İstanbul'un tekrar o güzel manzaralarına dönebiliriz inşallah. Ee, İnşallah bundan sonra da bir ara verdik. Kanal kesinlikle kapanmadı. Zaten başından beri söylüyorum, bu kanal kapanmaz. Ben kendimi rahatlatıyorum burada sizlerle. Ee, yani özür dilerim bir ay gibi bir uzun süre sizlere veda ettiğim için ama bundan sonra elimden geldiğince sizlere de vakit ayıracağım. Dediğim gibi o programlarla ilgilenmek de zor oluyor. Onlara katılın. Biz orada da bir video çekiyoruz aslında. Yani bu, hatta daha güzel videolar çekiyoruz yazarıyla birlikte. Onlara da katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Odamı gördünüz. yedi aydır diyordum bir oda vlog çekeceğim diye. Bu da böyle bir video oldu artık. Sizlere dert dökme, dert dinleme servisi olduğunu sizlerde. Kendinize iyi bakın. İnşallah e, kendimi iyi hissettiğimde yakın bir zamanda sizlere de güzel bilgiler içeren bir video çekeceğim. Edebiyatla kalın, esenle kalın. En önemlisi sağlığınıza dikkat edip evde kalın. Görüşmek üzere. İyi günler.